Soyuyorum la ben de.
Yok yok, bekle bekle Osman kenar.
Soymayasınmış, Osman Kenerbahçe siliyormuş.
Yo yo yo. Bir şey olmaz, boşver.
Tamam.
Sesi çıkarma. Lan! Gerizekalı. <laughs> Salak. Memurum. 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 Şu tarafa kaçtılar, şu tarafa.
Sensin lan sensin. Kör değilim biliyorum.
Şu tarafa kaçtılar.
O tarafa kaçmadılar.
Ben niye geleyim ben olsam?
Sen olsan beni kandırmak için gelirsin. Sen tipini çektiğini bildiğim için kaçarken gördüm.
He tabi tabi. Tabi memur bey.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Ellerini kaldır. Gel araca yaslan.
Benim ne suçum var ben anlamadım ki.
Yardımla takip. Araca yaslan.
Neyi gördünüz ya?
Soygun esnasında siz de orada bulunuyorsunuz beyefendi.
Ben soygun falan görmedim. Ben su alıyordum.
Ben gördüm. Hı hı. Su alıyordunuz fakat eee, isminiz Zahit Konak mıydı?
Evet. Evet.
Yes. Her zaman, her yerde gerçekten şahıs olmayı başarırsınız. Siz içeri girin, içeride bekleyin.
Arabaya mı?
Aynen. Beyefendi. Ee, şimdiden geçiyorum uyarınıza.
He.
Bakın. Madem benden bir şey yoktu, niye kaçtınız benden? Sizi buradan başladım kovalamaya buradan.
Ben korktum, ben siz polis görmedim ki, ben anlamadım sizin polis olduğunuzu.
Sizi buradan en ön. Ee, arabadan da mı anlamadınız beyefendi?
Ben korktum zaten, kutunun arkasına saklandım.
Ben şunu tahmin edeyim. Aracın içindeki de kardeşiniz falan çıkacak büyük ihtimalle. Abiniz mi, kardeşiniz mi? Yani büyük ihtimalle böyle bir şey olacak. Senin yüzünden artık. Hani baston mu vardı?
He.
Baston falan vardı aynen. Ee, seni şöyle kelepçeni çözümüyor rahat rahat yürüyor. Yaşasın ya biraz.
Benim telefon çalıyor ya.
Benim telefon çalıyor bir tane.
Kim arıyor baksam mı bir?
Şöyle bakın, onu alacağım sonra fakat.
Efendim. Osman Bey. Efendim. Ya ben su alıyordum marketten. Kasaba tarafındaydım. Bir duraktım. Ya ondan sonra bir, bir arabada yaşandı, bir şeyler oldu. Polis arkadaşlara bir kendimi teslim ettim. Bir şeyler oldu, bir kovalamaca falan. Şu an Harmoni departmanındayım.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Boştaysan gelir misin canım bir?
on sıfır üç bir daha söyler misin?
Ee, gel hadi bekliyorum. Ben size dedim ki en başında. Ben arkamdan biri kovaladı duydum ama arkamı dönmedim. Kimin olduğunu görmedim. Siz kovalıyormuşsunuz sizin dediğinize göre. Sonrasında zaten polis olduğunuzu fark ettim ve geldim size kendimi teslim ettim. Yoksa kaçar giderdim dağdan tepeden. Niye kaçmayayım?
Kaçsaydınız çünkü bana geldiğinizde suçu, suçlular bana o zaman e, bana o zaman e, niye şöyle bir laf kurdunuz?
Niye kaçayım ben ya? Devletim, ben, ben suçlu muyum kaçayım?
Suçlular şu tarafa doğru gitmiş olabilir.
Ben hayır gitmiş olabilir demedim. Ben o tarafa kaçtılar dedim. Ben çünkü siz polis arabasını gördüğümde o tarafa giden bir araba gördüm en ilk başta.
O tarafa e, bunu bana dedikten yani bunu olay yaşandıktan olay yaşandıktan iki dakika sonra falan dediniz yani.
Ben size koşarak dedim zaten o tarafa gittiler dedim.
Belki o esnada bir şey düşündünüz.
İyi de ben ya ne düşüneceğim ya?
Ben her türlü şeyi düşünmeliyim yani. Neyse bekleyin.
Ya tabii tabii siz de düşünebilirsiniz de yani
Ben şefimi bekliyorum ben sadece.
çok değişik bir ortam.
Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Memurum Snape Şef nerede?
Kim? Bizim
<laughs> Oğlum sen niye marketten çıktın?
<laughs>
Lan sen kimsin? Lan sen nereden çıktınız oğlum siz? Ben su alıyordum markette durdum ya. Siz nereden
Tamam
Şunu şuraya kap.
çıktınız?
ben de buraya.
Siz ne alakasınız gene bu konuda ya?
Ha, hadi kardeş kardeş oturun.
La oğlum sen de mi orayaydın?
Çok karışık konular var.
Lan ben su almaya girdim ya.
Niye yan yanasınız lan?
He.
Ya kardeşler ya otursunlar sohbet etsinler.
He. Sabıkalarınızı okuyayım mı? İki sabıkanız var.
E, sabıkalarını biliyorum.
Evet tamam bizler.
Hepsinin cezasını çektim. Pişmanım.
Tamamdır.
Vallahi eğer onları aldıysanız araçtan, o araçtan çıkanlar ondan onlarsa, kardeşim de olsa şey de olsa beni hiç alakadar etmez. Onlar yapmıştır demektir. Çünkü ben marketten suyumu alıyordum.
Ha.
Ee, sonrasında bir arabada yaşandı. Memur bey de biliyor. Memur bey beni kovaladığını söyledi. Ben gittim teslim oldum sonrasında e, ve herhangi bir şey de zaten üstümde bulunmadı. Zaten üstümde su da bulunuyor. Bir tane su aldığımı da söyledim. Yani onun dışında herhangi bir şüpheli şeyim de yoktu. Kaçsam kaçardım. Sonrasında gelip de teslim oldum ben bile. üç dört dakika sonra teslim oldum. Adamların aracının kaçtığını fark ettiğimde korkmuştum ve polis olduğunu anlayınca da beni kovalayan kişinin gittim teslim oldum.
Hı hı. E, tamamdır.
Kişilerin yüzlerini görmedim.
bin üç yüz bir.
Bir kişinin yüzünü gördüm. Hafif kıvırcık saçı vardı.
Yok gelmene gerek yok. Ee, arkadaş zorluk çıkardı mı?
Hafif bir kıvırcık saçı vardı sanki birinin. Tek bir kıvırcık saçlı birini gördüm sanki.
Tamam.
Hafif şişman.
bin üç yüz bir, e, bir hani cevap verecek misin?
Geldim.
Zorluk çıkarttı mı arkadaş?
Yani biraz kaçtı fakat onun dışında gayet nazikti yani arkadaş, bir zorluk çıkarmadı.
Bakın memur bey, ben sizin olduğunuzu görmedim, arkama bakmadım. Ben birinden kaçtım ama fakat onu suçlu sandığım için korktum ve kutunun arkasına saklandım. Sonrasında polis arabasını gördüğümde size gelip teslim oldum.
Arkadaşın üstünden herhangi bir illegal bir şey çıkmadı değil mi?
Yok, çıkmadı. Helal Osman Konak.
Alo. Dayı ne yapıyorsun? Alo.
Evet memur bey. Yani işte çok sıkıntılı bunlar.
Abin mi var şey Osman Konak?
Aslan Bozkurt'un selam vardı dayı, tanıdılar beni.
Evet maalesef Muammer, Muammer benim abim ya. Osman kardeşim benim. Osman benden daha küçük.
Osman, Osman senden küçük mü?
Evet.
Değil.
Dışarıya şey. Zahit Konak sen gel benimle.
Zahit Bey, sizi ben, yok ben götürdüm. Tamam, ben
Zaten abi.
Zahit serbest bırakalım şey.
Babalar tahliye.
İyi olacak.
Ee, Osman Bey dışarıda, Zahit Bey.
Tahliye ilk bilo. Bizi almayı unutmayın ha.
Oradayız baba.
Evet.
Sizi aldık.
Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
En namusuma özgürlük kadar güzel bir şey yok ya.
Babalar tahliye.